Herkese merhabalar, ben Alican TAN. Bugün yaz, eğlence, adrenalin dedim akla ilk gelen yer Bodrum'dayız. Bugün burada esnafa pandemi sürecinde nasıl etkilendi bunları soracağım. Malum turizm sektörü büyük ölçüde etkilenmiş durumda. Biz de sokağa çıkarak Bodrum sokaklarında esnafın düşüncelerini alacağız. Bakalım esnafın gözünde pandemi nasıl? Hadi o zaman başlayalım. Abi pandemi sürecinde Bodrum esnafı nasıl etkilendi? Bodrum esnafı olarak düşünceni alabilir miyim?
Tabii pandemide çok etkiledi bizi. Geçen seneye göre yani kiralar olsun, elemanlar olsun bayağı bir etkiledi bizi.
Müşteri olayı nasıl geliyor mu turistler?
Geçen seneye göre bir tık daha iyi. Paskale'de hiçbir müşterimiz yoktu. Ama bu sene bayağı bir tek tük var gezenler.
Allah'a şükür diyorsun yani biraz da olsa.
Çok şükür diyorum, evet. Zaten bayramdan sonra daha da iyi olacak. Haberler aldık. Uçaklar da açılıyor, çarşılar açılıyor. Umudumuz o tabii ki. Biz çünkü turizmde yaşıyoruz. Turistler gelmese zor işimiz.
<laughs> Teşekkür ederim abi, sağ ol. Doğan abi kaç yıldır esnafsın Bodrum esnafı?
Aşağı yukarı bir 15 sene oldu.
15 sene. Bodrum esnafı pandemiden nasıl etkilendi? Sen nasıl etkilendin böyle? Düşüncelerini alabilir miyim?
Gerçekten geçen sene yani biraz orta şekerde normal idare ediyordu ama şimdi bu sene gerçekten durum vahim. Hazırlandık ettik, malları gördüğünüz gibi güzel şekilde yerleştirdik. Ama şu anda bütün uçaklar iptal oldu. Şu anda perişan vaziyetteyiz. Yani şöyle bir şey var gerçekten çok saçma sapan kararlar var. Mesela dün gemi gelmiş, büyük bir gemi gelmiş, lüks bir gemi. Bütün çarşı kapalı, turistler geziyor ama bütün çarşı kapalı. Yani bu ne demek yani? İnsanlar şu anda alışveriş yapmak istiyorlar, işte bir yerde yemek istiyorlar. Artık yani bunun hükümet mi önlemini alıyor, artık Sağlık Bakanlığı mı, Turizm Bakanlığı artık ilgilenmesi lazım. Gerçekten şu anda Bodrum'da durum işler acısı. Yani esnaf çok perişan. Kiralar çok yüksek malum. Bodrum yani bir yerde çok pahalı bir şehir. Elektrik fiyatları, su fiyatları, yani şu anda çalışan elemanlar perişan. Yani Turizm Bakanlığı'nın en kısa zamanda acil çözüm bulması lazım Bodrum için özellikle.
Turistliğin gözdesi Bodrum olduğu için biz de Bodrum esnafına böyle bir soru soralım dedik abi. Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim gençler.
Merhaba. Bir Bodrum esnafı olarak pandemiden nasıl etkilendiniz? Düşüncenizi alabilir miyim?
Gördüğünüz gibi yani bütün işler durdu. Bütün işverenler aynı şekilde sıkıntı yaşıyor. Olay benim düşüncem kısmen bir yerlerin kapanması. Tamamen kapatılsın diye düşünüyorum ama de şu durumdan bakıyorum. İnsanlar bir şekilde hayatlarını devam ettirmek zorunda. Yani hayat devam ediyor bir şekilde. Ama böyle de önüne geçileceğini pek sanmıyorum. Zaten turizm sektörü zaten bitmiş durumda. Bütün herkes görüyorsunuz, siz de geziyorsunuz. Biraz da biz insan olarak galiba bu duruma alıştık. Pek ben inanmıyorum pandeminin olduğuna ama
Kaç yıllık esnafsınız?
ben 20 yıllık.
20 yıl.
<laughs>
20 yılda hiç böyle bir karşılaştınız mı bu durum?
Olmadı. Yani biz dünya geneli olarak böyle bir durum olmadı. Bu eskilerde, tarihte olan şeyler var. Bunun gibi hastalıklar, toplu ölümler. Şimdi böyle bir yerde duymadım ben.
Düşüncenizi paylaştığınız için teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Abim düşüncesini anlatmak yerine türküyle eşlik etmek istedi. Sözü ona veriyoruz.
Evet Alican kardeşim, size bir güzel bir parça okuyayım bari, halk da dinlesin, siz de dinleyin kardeşim. Bu hastalığı biz böyle yeneriz şarkıyla, türküyle.
Bekliyoruz abi.
Düşünmekle yenilmez hastalık, doğru mu?
Doğru.
Hastalığın üstüne doğru gideceksin kardeşim. Bela senden korksun. Doğru mu? Evet.
Doğru abi.
Doğru mu Metin abi? Doğru. Ahu gözlü yar benden ayrıldı. Yüreğim ilk defa bu kadar yandı. Ne gündüzüm kaldı ne gecem kaldı. Yanan bir ateştim sönmüşüm vay vay. Öyle bir sevdaya düşmüşüm vay be. Çöldeki Mecnun'a dönmüşüm vay be. Gelmesin Azrail, zahmet etmesin. Söyleyin ben zaten ölmüşüm vay be. Öyle bir sevdaya düşmüşüm vay be. Çöldeki Mecnun'a dönmüşüm vay be. Gelmesin Azrail, zahmet etmesin. Söyleyin ben zaten ölmüşüm vay be. Bu kadar.
Vay be. Sağ olasın abi. Ağzına sağlık.
Eyvallah baba.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kapanışı şöyle Bodrum manzaralı kapatmak istedik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Çok farklı düşüncede insanlar var. Bazıları çok küfür etti, onları koyamayacağız başları belaya girmesin diye. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.